Toraks kaslarından musculus pectoralis major. Musculus pectoralis major 3 kısımda incelenmektedir. Birinci kısım pars clavicularis, ikinci kısım pars sternocostalis ve üçüncü kısım pars abdominalis. Pars clavicularis klavikula iç yarısından başlamaktadır. Pars sternocostalis'in lifleri sternumun ön yüzü ve burada bulunan kıkırdak kostalardan orijin almaktadır. Pars abdominalis'in origosu ise karın kaslarının yani abdominal kasların origosundan başlamaktadır. Bu üç parçada daha sonra humerus'ta bulunan crista tuberculi majoris'te sonlanmaktadır. Musculus pectoralis major, nervus pectoralis lateralis ve nervus pectoralis medialis'ten inerve olmaktadır. Kola addüksiyon, iç rotasyon ya da internal rotasyon ve fleksiyon yaptırmaktadır. Aynı zamanda kolun en güçlü, en kuvvetli fleksiyonunu yaptıran kas musculus pectoralis major'dur. Musculus pectoralis minor. Musculus pectoralis major kasını diseke ettiğimizde karşımıza musculus pectoralis minor kası çıkmaktadır. Musculus pectoralis minor kası 3, 4 ve 5. kostalar ile bu kostaların kıkırdaklarının dış yüzeyinden başlamaktadır. Bazen varyasyon ya da bazı maketlerde, bazı kadavralarda 3, 4, 5 yerine 2, 3, 4, 5. Kıkırdak kostaların olduğu yerden de başladığı görülmektedir. Musculus pectoralis minor scapulanın processus coracoideus'unda sonlanır. Hatta processus coracoideus'ta sonlanan tek kastır. Nervus pectoralis medialis tarafından inerve edilir. Omzu deprese eder ve protraksiyonunu yani öne çekmesini sağlar. Omuz sabit iken inspirasyona yardımcı olan kastır. Musculus subclavius. Musculus subclavius klavikula ile birinci kosta arasında yastık görevi gören kastır. Klavikulanın 1/3 alt kısmında sonlanır. Klavikulaya yapışıktır. Nervus subclavius tarafından inerve edilir. Nervus subclavius plexus brachialis'in truncus superior'undan ayrılan bir daldır. Arteria vena subclavia ve plexus brachialis'i sıkışmaktan korur. Musculus serratus anterior. Musculus serratus anterior kası 1. ve 9. kostaların dış yüzeyinden başlar. Arkada skapulanın medial kenarında sonlanır.
Musculus serratus anterior dolayısıyla skapulayı toraksa doğru yaslar. Yani omuz protraksiyonunu sağlamış olur. Nervus thoracicus longus ya da diğer adıyla bel siniri tarafından inerve edilir. Nervus thoracicus longus C5, C6 ve C7. Spinal sinirlerin köklerinden meydana gelmektedir. Musculus trapezius'la beraber kolun 90 derece üstü abdüksiyonuna yardımcı olur. Omzu protraksiyonu sağladığından, yani skapulayı toraksa yasladığından dolayı nervus thoracicus longus hasarında kanat skapula adını verdiğimiz klinik tablo karşımıza çıkmaktadır. Özellikle mastektomilerde en sık hasarlanan sinir nervus thoracicus longus olduğundan dolayı kanat skapula görünümü karşımıza çıkmaktadır. Musculus serratus anterior boksör kası olarak da bilinir. Yani yumruk atmayı sağlar. Musculus diafragma. Musculus diafragmanın orta kısmı tendinöz, periferlerinde ise kas tabakası vardır. Primer solunum kasıdır. Üç parçadan meydana gelmektedir. Ön kısmı pars sternalis, processus xiphoideus'tan başlar, centrum tendineum'da sonlanır. İkinci kısmı pars costalis. Pars costalis kostalardan başlayan ve yine centrum tendineum'da sonlanan kısımdır. Son olarak lumbal bölgeyle komşuluğu olan pars lumbalis, lumbal vertebralarla komşudur ve yine centrum tendineum bölgesinde sonlanır. Orta kısmı ise söylediğimiz gibi centrum tendineum kısmını oluşturmaktadır. Üzerinde önemli 3 tane açıklık bulunmaktadır. Bunlardan ilki foramen vena cava T8 vertebra seviyesindedir ve vena cava inferior ile sağ nervus phrenicus'un geçtiği yapıdır. İkinci açıklığımız hiatus özefagius T10 vertebra seviyesindedir. Sağ ve sol nervus vagus ile özefagus buradan geçer. Son olarak hiatus aorticus, buradan aorta abdominalis ya da aorta descendens geçer. Aynı zamanda ductus thoracicus ile vena azygos da bu yapıdan geçmektedir. Diyafragma nervus phrenicus tarafından innerve edilir.
Toraks kaslarından interkostal kaslar. 3 adet interkostal kas bulunmaktadır. Musculus intercostalis externus, musculus intercostalis internus ve musculus intercostalis intimi. Buradaki şekilde musculus intercostalis externusları görmekteyiz. Musculus intercostalis externuslar kostaların bitiminden daha sonra kıkırdak kostaya doğru, sternuma doğru membrana intercostalis externus olarak ilerlemektedir. Bu sebepten dolayı musculus intercostalis externus'un liflerinin seyrinin tam tersi yönde istikamet eden musculus intercostalis internus'ları görmekteyiz. Musculus intercostalis externus ve musculus intercostalis internus'ları dış kısımdan gözlemleyebilirken musculus intercostalis intimiler ise toraksın iç duvarından karşımıza çıkmaktadır. Bu üç kas kendi seviyelerinden gelen nervus intercostalisler tarafından inerve edilmektedir. Musculus intercostalis intimi, musculus intercostalis internus'la aynı seyirdedir. Hatta bunların liflerini ayırt etmek çok zordur. Ama toraksa iç kısımdan baktığımızda gördüğümüz lifler musculus intercostalis intimilerdir. Musculus transversus thoracis ekspirasyona yardımcı kastır. Processus xiphoideus'a yakın başlayıp şekilde de gördüğünüz gibi ışınsal olarak lifleri seyreder ve bu ışınsal lifler 2, 3, 4, 5 ve 6. kostalarda insersiyo yapar. Nervus intercostalis tarafından inerve edilmektedir. Musculus intercostalis externus inspirasyona, musculus intercostalis internus ve intimi ekspirasyona yardımcı olmaktadır. Musculus transversus thoracis de ekspirasyona yardımcı.